Leon Scott Kennedy ailesinin suç bağlantıları nedeniyle travmatik bir çocukluk yaşadı ve tüm ailesinin öldürülmesinin ardından bir polis memurunun yardımıyla hayatta kaldı. Bu olay onu ileride polis olmaya ve başkalarını korumaya motive etti. yirmi bir yaşında polis akademisinden mezun olduktan sonra Arklay Dağları çevresindeki gizemli cinayetlere olan ilgisi nedeniyle Raccoon Polis Departmanı'na katılmak istedi. Leon'un seyahat planı ya da Raccoon City'de bir dairesi yoktu ve aceleyle yola çıkarken kız arkadaşından da ayrıldı. Geceyi geçirmek üzere bir motelde mola verdiğinde içkinin etkisiyle sızdı ve yirmi dokuz Eylül Salı günü öğleden sonra uyandı. Hikayeyi ilk ve son kez olarak burada bir kere böleceğim dostlar, bir bilgilendirme yapmam gerek. Resident Evil iki ve Resident Evil dört biliyorsunuz remake yapılmış oyunlar ve Resident Evil iki Remake ve Resident Evil dört Remake'de bazı olaylar küçük de olsa değiştirildi. Mesela orijinal Resident Evil dörtte Luis'i Sadler öldürürken remake'inde Krauser tarafından öldürülüyor. Böyle küçük detaylar mevcut az sayıda olsa da. Bunlar genelde internete baktığınız zaman karıştırılmış bir şekilde anlatılıyor. Ben burada bazı parçaları remake'ten, bazı parçaları orijinalinden olabilecek en mantıklı şekilde anlattım. Ki zaten bakarsanız bu şekilde anlatan farklı sitelerde mevcut. Bu yüzden Resident Evil iki ve dörtte bir yanda orijinalinin bir yanda remake'inin görüntülerini de ekranda görebilirsiniz. Bilginize sunmak istedim. Ve emin olun bu video için gerçekten çok uğraştım dostlar. Bir videoya beğeninizi ve kanala abone olmanızı rica ediyorum diyerekten hikayeye kesintisiz bir şekilde devam edelim. Leon akşamdan kalma bir halde şehre doğru sürmeye devam etti. Artık karakola rapor vermek için çok geç kalmıştı. Arklay County'den geçerken Birleşik Devletler Ordusu ve Ordu Ulusal Muhafızları tarafından kurulan otoyol ablukasından geçti. Her zamanki gibi güneye doğru sürdü ve alışılmadık derecede sessiz ana yolun ortasında bir cesedi incelerken zombiler tarafından kuşatıldı. Bir ara sokağa çekilen Leon bir lokantada zombilerden kaçan Claire Redfield ile karşılaştı. Bir devriye arabasını ele geçirdiler ve sığınak ve cevaplar aramak için polis karakoluna doğru yola çıktılar. Onların haberi olmadan arabanın içinde gizlenmiş bir zombi vardı ve Raccoon City'ye giderken aniden saldırdı. Araba duvara çarptı ve saldırgan zombi dışarı fırladı. Ne yazık ki araba bir benzin tankeriyle çarpışarak hurdaya döndü ve ikili orada ayrılmak zorunda kaldı. Karakola da ayrı ayrı ulaşmaya çalıştılar. İstasyonun kendisi çoktan zombilerin eline geçmişti. Karakolu araştırırken Leon, kayıp erkek arkadaşı John Clemens'i aradığını söyleyen Ada Wong adında bir kadınla tanıştı. Birlikte şehrin kanalizasyonlarına doğru ilerleyerek bu yolda Umbrella'nın araştırmalarına adanmış laboratuvarı Nest'e ulaştılar. İkisi kısa sürede birbirlerine yakınlaştı ve Leon, Annette Birkin'in Ada Wong'a ateşlediği kurşunun önüne geçti. İkili yollarına devam ederken mutasyona uğramış William Birkin ile de karşılaştılar ve Ada burada William Birkin tarafından da yara aldı. Ada dinlenirken tek başına yola devam eden Leon tekrar Annette Birkin ile karşılaştı ve Annette Birkin Leon'a Ada'nın aslında kim olduğunu burada anlatır. Konuştukları esnada Annette Birkin yaralanır. G virüsü semptomunu alan Leon'un karşısına Ada çıkar. Leon aslında ilk söylediğinde Birkin'e inanmamıştır fakat Ada ile karşılaştığında artık anlamıştır. Leon'a silah çekerek G virüsünü ondan isteyen Ada'ya ise yaralı bir şekilde oraya gelen Annette'in sıktığı kurşun isabet eder. Ada Wong platformdan aşağı Düşer ve Leon orada Ada'nın öldüğünü zanneder. Fakat sonrasında Wong mutasyona uğramış mister X yani T sıfır sıfır Leon'un karşısına tekrar çıktığında ona bir roket atar fırlatır ve yardım eder. Leon sonrasında Claire ve Birkin'lerin kızı Sherry ile bir araya gelerek bir tren yolu üzerinden kaçar ve William Birkin'i de kendini imha etme protokolüne başlayan laboratuvar ile ölüme terk ederler. Raccoon City olayının ardından Claire ve Leon ayrıldı ve Claire Chris Redfield'ı aramaya devam etti. Leon, Sherry'e bakmaya devam ederken kısa bir süre sonra A B D ordusu tarafından yakalandı. Sherry götürülerek koruma altına alındı. Leon ise sorguya çekildi. Görünüşe göre Leon, Claire ve Ada'dan hiç bahsetmedi ancak hükümet aradıkları deneyime sahip olduğu için onu işe almakla ilgilendi. Leon ise kabul etti. Hükümet ajanı olarak aldığı eğitim onu basit bir polis çaylaktan uzman bir özel ajana dönüştürdü. Silah kullanımı ve silahsız dövüş özellikle bıçak dövüşü konusunda çok daha yetkin hale geldi. iki bin iki yılında Umbrella'nın Rusya şubesi yok edilmeden önce Leon, Umbrella'nın eski bir araştırmacısının Javier Hidalgo adlı bir adamla temasa geçtiği bilgisi merkeze ulaşınca gizli bir askeri birliğin parçası olarak küçük bir Güney Amerika ülkesine gönderildi. Operasyonun zorluğu nedeniyle deneyimli ve madalyalı bir A B D Özel Kuvvetleri operatörü olan Jack Krauser, Leon'un ortağı olarak seçildi. Javier'i bulmak onların amacıydı çünkü o ormanın büyük bir bölümünü demir yumrukla kontrol altına almış bir uyuşturucu baronuydu. Daha sonra kendilerini T virüsü salgının ortasında buldular. Leon, köyün tek kurtulanı gibi görünen gizemli bir kız olan Manuela ile tanıştı. Ancak onun neden kaçmadığı bilinmiyordu. Manuela'nın Javier'in kızı olduğu ortaya çıktı. Nadir bir hastalığa yakalanmış ve babası tarafından T. Veronica virüsüyle hayatta tutulmuştu. Javier'in tesisini keşfederken Leon, Krauser'a Raccoon City'deki cehennem gibi gecesini ve Claire'ın T. Veronica virüsüyle karşılaşmasını anlatarak Umbrella'nın biyoorganik silahlarını nasıl çalıştığını açıkladı. Sonunda Leon ve Krauser enfekte olmuş suç lordu Javier ile karşılaştı. Javier öldürüldü ve Manuela hükümetin gözetimine alındı. Leon, Krauser'ın görev sırasında aldığı yaralardan dolayı ihraç edilmesinin ardından onunla yollarını ayırdı. O yılın ilerleyen zamanlarında Leon eski ortağının bir kazada öldüğünü öğrendi. iki bin dört yılında Başkan Graham'ın kızı üniversiteden eve dönerken kaçırıldı. Amerikan casusları Ashley Graham adlı kızı İspanya'da gördüklerini ve onu izleyerek ıssız bir kırsal bölgeye kadar takip ettiklerini bildirdi. Leon Kennedy ise bölgeye tek başına gönderildi. İki Madridli polis memuru ile birlikte gelen Leon hemen yerel köylüler tarafından saldırıya uğradı. Köye yaklaştığında köylüler tarafından işlenen çok sayıda cinayet kanıtı ortaya çıktı. Ayrıca Leon köylülerin Los Illuminados adında bir tarikatın takipçileri olduğunu öğrendi. Peygamberleri Osmund Saddler ve yardımcıları Bitores Mendez ve Ramon Salazar'ın önderliğinde üyelere itaatlerini sağlamak için vaftiz törenleri sırasında Plaga adlı genetiği değiştirilmiş bir parazit enjekte edip ardından araştırmalarını korumak için tüm davetsiz misafirleri öldürmelerini emrediyorlardı. Leon, Luis adında rehin alınmış birini bulduğu sırada esir alındı ve kendisine de Plaga virüsü enjekte edildi. Tutuldukları yerden Luis ile birlikte kaçtılar.
Luis Serra, Albert Wesker tarafından kurtarılması karşılığında bir plaga yumurtası çalmak için uğraşırken yakalanmıştı. Leon bir süre sonra Ashley'i bir şapelde buldu ve kurtardı. İkili yolda Saddler ile karşılaştı ve kendilerine Plaga'nın enjekte edildiğini öğrendiler. Köyden kaçmaya çalışırken onları almaya gelecek helikopterin de düşürüldüğünü gördüler. Bu olay onları önce bir eve sonra da bir kaleye sığınmak zorunda bıraktı. Kale yolunda ise Mendez'le karşılaştılar ve Leon Mendez'in işini bitirdi. Kaleye girişte onları Salazar karşıladı. Ayrıca bu kalede Ashley defalarca rehin alındı. Yıllar sonra tanıdık bir sima olan Ada Wong'a da burada rastladı. Bu arada Luis Serra ise Saddler tarafından öldürüldü. Leon Kennedy bu kulede karşısına çıkan Salazar'ı da öldürdükten sonra Ashley'i bir daha bulmak üzere bir adaya gitti. Adada Leon Ashley'i bir hapishane hücresinden kurtardı. Bir depo bölgesinden geçtikten sonra Ashley bu sefer de Saddler'ın plagasının kontrolüyle beraber tekrar esir alındı. Leon ise keşfe devam ederken eski bir yüz ile karşılaştı. Jack Krauser. Krauser, Ashley'nin kaçırılmasında görev almıştı. Leon Kennedy yola devam ederken Krauser'la son bir mücadeleye de girdi. Bu mücadelede Krauser'ı ağır yaraladı fakat ölmemişti. Leon öldüğünü zannetse de Krauser sonrasında Ada Wong tarafından öldürüldü. Leon radyo sinyalleriyle ikinci bir helikopterle temasa geçti. Fakat bu helikopter de Saddler'ın emriyle imha edildi. Leon ve Ashley, Luis'in bıraktığı ipuçları sayesinde Plaga virüsünü öldürmek için dizayn edilen aletleri buldu ve kendilerini kurtardılar. Tarikat lideri Saddler da Leon tarafından bir roket atarla öldürüldü ve ikili bir jet ski ile beraber adadan kaçtılar. Aynı yılın devamında biyoterörizm tehdidi giderek artmaya devam ediyordu. Eski Umbrella araştırmacılarının kara borsada biyolojik silah sattığından şüpheleniliyordu. iki bin beş yılının Kasım ayında Harvardville havaalanında koordineli bir terör saldırısı gerçekleşmiş ve terminalde bir isyanın yanı sıra bir uçak kazasına neden olmuştur. Bir T virüsü türünün sorumlu olduğu doğrulandı ve yetmiş beşinci Ranger alayı zombileri yok etmek için V P Corporation'a konuşlandırıldı ve V P Corporation'a karantinadaki sivillerin yanı sıra her askerin aşılanması emredildi. Başkan Graham ayrıca zombilerle mücadeleye aşina olduğu için Leon'u operasyonların denetlenmesi için gönderdi. Kennedy, Ranger saldırısından önce hayatta kalan beş kişiyi kurtarmak için bir polis ekibini havaalanına yönlendirdi ve Senatör Ron Davis ile eski arkadaşı Claire Redfield'ı da kurtarmayı başardı. Harvardville salgınından sonra havaalanı temizliği sırasında Leon, Hunnigan'dan Federal Soruşturma Bürosu'nun Los Angeles'ta General Grande'nin ordusundan bir askeri tutukladı ve sorgulamak üzere alıkoyduğu yönünde güncel bilgiler aldı. Kısa süre sonra hükümetin orijinal T virüsü projesindeki rolünü açıklamayı reddetmesi halinde Amerika Birleşik Devletleri genelinde büyük bir biyolojik silah saldırısı olacağı haberini de aldı. Aşıyı taşıyan V P Corporation kamyonları bir bombalı saldırıda patlayınca Leon, saldırı sırasında havaalanında görülen V P Corporation muhalifi Doktor Curtis Miller'ı soruşturmaya başladı. Doktor Miller'ın kız kardeşi S R T üyesi Angela Miller ile birlikte Doktor Miller'ın evine giden ikili evin yanmış olduğunu gördü. Kısa bir süre sonra V P Corporation'ın şehir dışındaki Airdome laboratuvarında bir patlama olduğu uyarısını aldılar ve oraya doğru yola çıktılar. Leon ve Angela V P Corporation laboratuvarındaki salgının ortasında Leon ve bir Ranger ekibi bir bombalamada ağır hasar gören ve orada bir T-virüs salgınına neden olan V P Corporation laboratuvarına girdiler. Doktor Miller zemin katta kara borsadan elde ettiği Golgotha virüsünü kendisine bulaştırmış bir halde bulundu. G-Mutant Ranger ekibini yok etti ve içgüdüsel olarak yeni türünü yaymak için bir araç olarak ihtiyaç duydu, kız kardeşini avlamaya başladı. Leon, Angela'yı kardeşinden uzak tutmayı başardı ve ikisi ondan kaçmak için bir yeraltı giriş yoluna girdiler. Mimarlar tarafından uygulanan ayrıntılı biyolojik tehlike önleme tedbirleri nedeniyle Doktor Miller bir kuyudan aşağıya yaklaşmakta olan bir patlamanın içine düşerek öldü. Saldırının ardından Leon ve Claire bir şeylerin yolunda gitmediğinin farkına vardılar. Hunnigan, General Grande'nin sonunda F B I sorgulamasına boyun eğdiğini ve T virüsü, T aşısı ve G virüsünü ülke dışına çıkarmak için sadece bir kurye olduğunu açıkladığını bildirdi. Kanıtlar Doktor Miller'ı değil, numunelerle birlikte kaçmak için bombalamada ölü numarası yaptığı anlaşılan Doktor Downing'i suçluyordu. Leon, Angela ve Redfield kuryenin teslimat yapacağı yere doğru yola çıktılar ve Doktor Downing'i beklerken buldular. Daha sonra tutukladılar ve Nest'in bir çalışanı olduğunu, bir G virüsü örneğini çaldığını ve Raccoon City'den kaçarken adını değiştirdiğini itiraf etti. Hindistan'daki salgın Doktor Miller tarafından hem T virüsünün hem de T aşısının reklamını yapmak amacıyla planlanmış ve Doktor Miller bunun bir başka kanıtı olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde başka saldırılar gerçekleştirmek üzere radikalleştirilmiştir. Tutuklanmasının ardından V P Corporation çökmüş ve Wesker tarafından Tricell'in bünyesine geçmiştir. iki bin altıda Carnegie Sanat Müzesi'nde bir gece gerçekleşen bomba patlaması güvenlik görevlisi Monica Posey'in ölümüne neden oldu. Olay önceki bir vakayla benzerlik taşıdığı için Leon Kennedy F B I tarafından Pittsburgh'a çağrıldı. Müze müdürü Abigail Schwartz, güvenlik şefi Jamal Hopkins ve dedektif Pascazi ile görüşen Leon, bombanın zamanından erken patlatıldığını ve içeriden yardım alınmış olabileceğini düşündü. Leon personel dosyalarını incelerken Max Storm adlı çalışanın geçmişteki bombalamayla bağlantılı olduğunu fark etti. Polisle birlikte evine giden Leon, gerçek Max Storm'un cesedini dondurucuda buldu. Müzedeki Mac aslında sahte kimlikli biriydi. Leon daha sonra üst kattaki daireyi araştırdı ve sözde kiracısı Frank Wright ile ilgili belgeleri keşfetti. Tam bu sırada Monica Posey'in cesedi adli tıpta zombiye dönüştü. Leon zombileri durdurduktan sonra Wright'ın evinde T-virüs kalıntıları olup olmadığını araştırmaları talimatını verdi. Wright'ın parkta düzenlenen bir mitinge katıldığını öğrenen Leon, şüpheli kişilerin tespit edilmesi için çalışmaları devam etti. Bu süreçte müze çalışanlarından Hawkins ve Santiago'nun T-virüs testine alındığı bildirildi. Aynı zamanda Willis Stargell Toplum Merkezi'nde bir başka bomba patlaması gerçekleşti. Leon, Wright'ın bilgisayarında nüfus düzeltme hareketi ile ilgili dünyadaki nüfus artışının gıda yetersizliğine yol açacağına dair içerikler buldu. Bunlara göre bombalamalar büyük topluluklara hedef alıyordu. Leon, üçüncü hedefin P N C Park'taki beyzbol maçı olabileceğini öngördü. Grubun daha fazla saldırı planladığını anladı. Hastanede Pascazi aniden kalp krizi geçirerek öldü. Ancak kısa süre sonra zombiye dönüşerek Leon tarafından etkisiz hale getirildi. Aynı zamanda Abigail ve kocası da enfekte olup öldü. Nüfus azaltma örgütünün lideri Larry Quinn, Medyaya yayın yaparak saldırıların sadece başlangıç olduğunu açıkladı. Daha sonra Leon bir dokuz yüz on bir çağrısıyla Enlow'daki bir motelde bulunan Frank Wright'ı sorguladı. Wright örgütün yerini açıkladıktan sonra öldü. Leon SWAT ekibiyle birlikte Tarentum'daki örgütün karargahına baskın yaptı ve Riley'i yakaladı. Son olarak Leon ve Grunwald Beyaz Saray'dan gelen davet üzerine Washington D C'ye gönderildi. Pittsburgh olayı sonrasında kimliği belirsiz bir kişinin Beyaz Saray'daki gizli bilgisayar dosyalarına sızması üzerine Başkanlık Sarayı'nda alarm durumu ilan edilir. Başkan Graham, Özel Kalem Müdürü Ryan ve Savunma Bakanı Wilson olayla ilgili derhal bir soruşturma başlatır. O gün Beyaz Saray'da bulunan herkes sorgulanacaktır. Soruşturma özel olarak seçilmiş dört federal ajan tarafından yürütülecektir. Patrick, Jason, Shanmei ve biraz gecikmeli olarak katılacak olan Leon Scott Kennedy. Leon tam Beyaz Saray'a vardığında elektrikler kesilir. Gizli servis başkana olası bir saldırıya karşı canavar olarak bilinen zırhlı başkanlık limuzinine götürülmeye hazırlanır. Ancak yedek güç devreye girmeyince köstebeğin hala içeride olabileceği anlaşılır. Ajanlar araştırmaya başlar. Patrick zombileşmiş Beyaz Saray basın sekreteri ile karşılaşır. Son anda yetişen Leon zombiyi vurarak Patrick'i kurtarır. Leon ardından Başkan Graham'a ulaşır ve canavar ile tahliye planı iptal edilir. Ve Leon, Shanmei ve Jason'la birlikte Beyaz Saray'ı zombilerden temizlemeye koyulur. Patrick ise başkanı sığınağa götürür. Washington Metro SWAT ekibi destek için çağrılır. Kısa sürede virüsün hızla yayıldığı anlaşılır. Ancak sonunda Beyaz Saray tamamen temizlenir. Başkan Graham olayın üzerine örtmeye karar verir. Kurbanların izne ayrıldığı şeklinde bir kamu açıklaması yapılır. Bu sırada Claire Redfield Leon ile buluşur. Claire, Panamstan'daki olaylarla ilgili araştırmasında bazı endişe verici biyolojik tehlikeleri keşfettiğini anlatır. Eş zamanlı olarak D I A'nın yürüttüğü bilgisayar korsanlığı soruşturması çalınan dosyaların Şangay'daki biyolojik araştırma tesisini işaret ettiğini ortaya çıkarır. Böylece Leon, Jason ve Shanmei'nin tesise sızacağı gizli bir operasyon düzenlenir. Ekip Guam üzerinden Apra limanına gider ve oradan özel olarak modifiye edilmiş bir Virginia sınıfı denizaltıya binerler. Denizaltı bir cüce denizaltısı ile görev yerine sessizce ulaşabilecek şekilde tasarlanmıştır. Yolculuk sırasında Jason, Leon'a geçmişinden ve Panamstan'da yaşadıklarından bahseder. Ancak bakış açısı farklıdır. Jason, Raccoon City'nin yok edilmesini bir zorunluluk olarak görürken Leon orduyu korkaklıkla suçlar. Denizaltı beklenmedik bir şekilde sarsılır ve Leon ile Jason araştırmak için köprüye giderler. Ancak köprü mürettebatının öldüğünü görürler. Leon mühendislik bölümüne giderken Jason cüce denizaltıya giden yolda Shanmei ile buluşur. Leon mühendislik bölümüne vardığında mühendislerin de öldürüldüğünü ve mutant farelerin vücutlarına girdiğini görür. Bir denizaltında ateşli silah kullanmanın tehlikeleri nedeniyle Leon bunun yerine onları bir kapağın arkasına kapatmayı seçer. Leon denizaltıya doğru koşar ve yolda başka bir sıçan sürüsüne elektrik verir. Denizaltına ulaştığında Shanmei kafasına silah dayar ancak Jason tarafından geri çekilmesi emredilir. İkili Leon'u da yanlarına alarak kaçar ve denizaltı patlarken Şangay'a doğru yola çıkarlar. Cüce denizaltı Şangay'a ulaşır ve Shanmei, Jason ve Leon görevleri için kurulan güvenli bir eve giderler. Leon bu ikilinin Çinliler için çalışan hainler olduğundan şüphelenir ve Jason ona hükümet içindeki bir komployu ortaya çıkarmak için Çalıştığını söylese de Leon buna inanmaz. Tartışma şiddete dönüşür ve her iki adam da silahlarına uzanır. Jason göğsünden bir kurşun yarası alırken Leon galip gelir. Ancak Shenmei'yi kavga sırasında kaçmayı başarmıştır. Leon Shenmei'yi ailesinin malikanesine kadar takip eder ve onu her şeyi anlatmaya zorlar. Shenmei, Wilson'ın emriyle Penams'tandaki çılgın köpekler timine yardım taleplerinin reddedildiğini anlatır. Kardeşi Junshi bu görevden sağ kurtulmuş ama yamyam hastalığına yakalanmıştır. Shenmei ve Jason Wilson'ı kamuoyuna ifşa etmek için altı yıldır birlikte çalışmaktadır. En son Junshi'ye yerleştirilmiş bir biyometrik çip sayesinde Wilson'la bağlantılı bir biyoorganik silah üreticisine ulaşırlar. Ancak tam o anda malikane bir bomba ile havaya uçar. Leon Shenmei'yi kurtarır ama ailesi hayatını kaybeder. Shenmei Leon'dan çipi kendisine teslim etmesini ister. Ancak Leon bilgiyi ifşa etmenin onu hedef haline getireceğini söyleyerek reddeder. Ayrıca Jason'ın muhtemelen intikam için terör eylemleri planladığı sonucuna varır. Leon ve Shenmei Jason'ı durdurmak için A B D'ye döner. Andrews Hava Kuvvetleri Üssü adındaki gizli bir araştırma tesisine girerler. Burada Jason'ın mutant haline geldiği ve Wilson'ı enfekte ettiğini görürler. Shenmei'nin aklı başına gelir. Ancak Jason artık şiddet dürtülerini kontrol edemez ve çipi kullanmak yerine onu öldürür. Bunun yerine yüzeye çıkmayı ve görevlileri canlı yayında katletmeyi planlar. Çılgın Köpekler ekibi hakkında sürdürdüğü soruşturmanın ardından Wilson'ın ajanı tarafından kaçırılan Claire, bulunduğu kata ulaşan asit nedeniyle risk altındadır. Onu fark eden Leon, Jason'ı takip etmeye devam etmek yerine Claire'i kurtarmayı seçer. Leon silahlanır, Jason'a karşı çatışmaya girer. Antimateryal tüfeğiyle Jason'ın kolunu koparır. Ancak o yine de Leon'u yakalar. Fakat Leon'u öldürmek yerine canlı bırakır. Leon kendini asitten kurtarır ve Jason'ı bir metal yığını altında çözünürken bulunur. Jason ölmeden önce onu gerçek korkunun yaklaştığı konusunda uyarır. Leon yüzeye çıkar, Claire Leon'u dışarıda bulur ve ona çipi vermesi için bir kez daha ısrar eder. Ancak Leon reddeder. Jason'ın insanları dehşet saçma arzusunun yayılmasını istememektedir. Claire bu karar karşısında hayal kırıklığına uğrar ve bu kıyafet sana yakışmamış diyerek uzaklaşır. Leon elindeki çipe bakar, içinden bunu durduracağım diye geçirir ve ardından basın toplantısı için Beyaz Saray'a doğru yürür. Şubat iki bin on birde A B D hükümeti Doğu Slav Cumhuriyeti'nde süren iç savaşta isyancıların biyolojik silah kullandığına dair iddiaları araştırmak üzere Leon Scott Kennedy'yi görevlendirir. Tatilinden çağrılan Leon, Scarecrow kod adlı bir C I A ajanıyla buluşmak üzere yola çıkar. Ancak kısa süre sonra Amerikan ajanlarına ülkeden çekilme emri verilir. Leon bu emre uymayarak iç savaşın yerle bir ettiği Horigrad şehrine doğru ilerler. Leon, Scarecrow ile buluşmayı başarır fakat Scarecrow Blicker saldırısında ölür ve sadece arıcı diye bir kelime söyleyebilir. Ardından Leon, isyancıların lideri Ivan Judanovic tarafından yakalanır ve bir bodrumda gözlerini açar. Orada Alexander Kozachenko ve J D tarafından sorgulanmak üzere tutulur. Ancak ordu baskını nedeniyle sorgu yarıda kalır ve Leon onlarla birlikte tüneller aracılığıyla kaçar. Tünellerde Leon, Plaga parazitiyle Zilin kontrolü altına alınmış bir Ganado tarafından saldırıya uğrar. Bu esnada Judanovic Kozachenko'yu lider ilan eder çünkü kendisi de enfekte olmuştur. Leon ve J D isyancıların üssü olan bir kiliseye sığınır. Orada Leon sivillere plaga bulaştırıldığını ve geri dönüşlerinin olmadığını açıklar. Ardından direnişçi Buddy gelir ve Leon'u sorgulamak ister. Leon tekrar rehin alınır. J D Leon'u serbest bırakır ve Buddy'nin geçmişini anlatır. Hükümet birlikleri Buddy'nin nişanlısı Irina'nın çalıştığı okulu isyancılara yardım ettiği gerekçesiyle bombalamış, Irina da ölmüştür.
Bu olay Buddy'nin direnişe katılmasına neden olmuştur. G D Leon'dan Buddy'yi kurtarmasını ve Plaga'ya önce ulaşmasını ister. Leon pazar yerine gidip parazitin çalındığını fark eder. Ardından Ada Wong ile karşılaşır. Aralarında kısa bir gerilim yaşanır. Leon Ada'nın planlarını sorgular. Ada ise Plaga ile ilgilenmediğini söyleyerek kayıplara karışır. Leon kiliseye döndüğünde G D'nin kasaba halkını öldürdüğünü görür. G D bir anlık zayıflıkla Plaga'ya yenik düşer ve Buddy'ye saldırır. Leon onu öldürmek zorunda kalır. Buddy Plaga'yı teslim etmeyi reddeder ve kaçmaya başlar. Leon onu takip ederken başkanlık binasına ulaşır. Burada iki Licker'la karşılaşır. Birini öldürür, diğerini asansör boşluğuna düşürür. Leon biyoorganik silah üretim tesisine girer. Ada ile yeniden karşılaşır. Ardından Doğu Slav Cumhuriyeti Başkanı Svetlana Belikova sahneye çıkar. Ada kaçar, Leon ise Belikova'yı rehin alır ama kısa sürede onun dövüş becerileriyle alt edilir. Bu sırada Buddy ve Licker'lar gelir. Belikova iki Tyrant'ı serbest bırakır. Bu kaos sırasında Leon ve Buddy kaçar. Ancak üçüncü bir Tyrant onları takip eder. Buddy onu tanker tuzağına çeker. Leon yangın mermileriyle Tyrant'ın güç sınırlayıcısını yok eder. Buddy, bir Licker'ın yardımıyla Tyrant'ın yüzünü kapatır ve Leon'un ateş etmesini sağlar. İkili yaratığı öldürür. Ancak diğer iki Tyrant da saraydan çıkar. Leon ve Buddy kaçmaya çalışırken yakalanırlar. Fakat son anda bir Amerikan savaş uçağı Tyrant'ları yok eder. Leon tüm bu süreçte A B D tarafından izlendiğini anlar. Son sahnede Buddy dönüşmektense ölmek istediğini söyler. Leon onu öldürmeyi reddeder. Bunun yerine Buddy'yi omuriliğinden vurarak Praga ile olan bağlantısını koparır. Leon daha sonra Amerikan Hava Kuvvetleri tarafından alınır ve Polonya'da tedavi altına alınır. Svetlana Belikova'nın istifa ettiği bilgisi verilir. Tüm olanlardan sonra sinirlenen Leon, Hunnigan'ın aramasını içkisini koyup kapatarak cevaplar. yirmi dokuz Haziran iki bin on üçte Leon Scott Kennedy, Başkan Benford ile Tall Oaks'taki Ivy Üniversitesi'nde buluşur. Başkan Raccoon City olaylarının gerçeğini açıklamak ister. Ancak konuşma başlamadan önce Chrysalid virüsüyle enfekte edilerek bir biyoterör saldırısında zombiye dönüşür. Leon onu öldürmek zorunda kalır. Olayın ardından Leon ve gizemli davranan gizli servis ajanı Helena Harper kaçarak Tall Oaks Katedrali'ne gider. Helena burada kız kardeşinin ulusal güvenlik danışmanı Derek Simmons tarafından kaçırıldığını ve bu yüzden başkana suikasta zorlandığını açıklar. Simmons, The Family adlı gizli bir grubun lideridir. Grup A B D'nin üstünlüğünü sürdürmek için biyolojik silahlar geliştirir. Tall Oaks'taki saldırının sorumluluğunu Neo Umbrella üstlenir. Simmons, Leon ve Helena'yı olayların suçlusu ilan eder. Onlar da izlerini temizleyip gizlice Çin'e gider. Çin'e giden uçakta yeni bir Chrysalid kaos çıkarır. Uçak düşer ve Leon ile Helena, Jack Muller ve Sherry Birkin ile karşılaşır. Birlikte Ustanak adlı yaratıkla savaşırlar. Jake ve Sherry kaçar, Leon ile Helena Simmons'ı takip eder. Lanshiang'da Chris Redfield ve Leon karşı karşıya gelir. Chris, Ada Wong'u öldürmek isterken Leon onu durdurur. Gergin anlardan sonra Ada kaçar, Chris ise onu takip eder. Leon ve Helena Simmons'la yüzleşir. Simmons suçunu kabul eder ama suçu Leon'a atar. Savaş başlar. Simmons C virüsüyle mutasyona uğrayarak devasa bir yaratığa dönüşür. Trenler, kuleler, yeraltı tünelleri boyunca Simmons'la birçok çatışma yaşanır. Simmons defalarca mutasyona uğrar ama Leon ve Helena tarafından öldürülür. Kriz sona erdi derken bir C virüsü füzesi Tachi şehrine atılır. Leon ve Helena B S A yardımıyla hayatta kalır. Ada Wong onlara havadan destek verir. Son savaş Quad Tower'da olur. Simmons burada son kez Mutasyona uğrar. Ancak Leon ve Helena onu roket atarla öldürür. Ada geride bir kompakt disk bırakır. Bu, Simmons'ın tüm suçlarını kanıtlayan verileri içerir. Olaylar sonrası Helena kız kardeşinin mezarını ziyaret eder ve teslim olmaya hazır olduğunu belirtir. Ancak Hunnigan onun masum olduğuna karar verildiğini ve suçlanmayacağını açıklar. Leon da ona desteğini gösterir. Hunnigan, C virüsüne karşı bir çözüm bulduğunu söyler. iki bin on dörtte Leon Kennedy, D C O ekibiyle birlikte Maryland'de bir görevdeydi. Ancak tuzakla karşılaşarak ekibini kaybetti ve hayatta kalan tek kişi oldu. Cesetlerin zombiye dönüşmesiyle morgda mücadele etmek zorunda kaldı. Bu travmatik olay sonrası Leon Colorado'da inzivaya çekildi ve psikolojik olarak zor günler geçirdi. Chris Redfield ve Rebecca Chambers, Glenn Arias'ın plaga virüsüyle gerçekleştiği saldırılarına dair Leon'dan yardım istedi. Leon başta isteksizdi ancak Rebecca'nın kaçırılması onu harekete geçirdi. New York'taki operasyonda Leon ve Chris, Arias'ın virüsünü yayma planını durdurmak için birlikte çalıştı. Leon enfekte köpekleri oyalayarak Chris'e zaman kazandırdı ve ardından Arias'ın karargahına ulaştı. Arias mutasyona uğradığında Leon motosikletiyle cesur bir saldırı düzenledi ve Arias'ı ağır yaraladı. Sonrasında Chris Arias'ı tamamen etkisiz hale getirdi. Görevden sonra Leon bu savaşın ne zaman biteceğini sorguladı. Chris ise onun her zamanki gibi geleceği düşünmemesi gerektiğini hatırlattı. New York'taki biyoterörist saldırısından bir yıl sonra D C O Leon Kennedy'yi San Francisco'ya gönderdi. Görevi Savunma İleri Araştırma Projeleri Ajansı'nda çalışan ve askeri sırları kaçırmakla suçlanan Doktor Antonia Tyler'ı bulmaktı. Tyler bir minibüsle kaçmaya çalışırken Kennedy onu kovalar ve kaçıranların kamyonetine yaklaşırken motosikletli Mario Gomez ile karşılaşır. Tyler'ın Alcatraz adasında olabileceği bilgisi üzerine Kennedy buradaki kanalizasyon tünellerini araştırırken Jill Valentine ile karşılaşır. Birlikte zombiler ve yaratıklarla savaşarak ilerlerler. Tyler'ın insanlara hastalık bulaştıran sivrisinek dronlarının planlarını keşfederler ve bu durumun arkasında Arias'ın yardımcısı olan Dylan Blake'in ve babasının intikamını almak isteyen Mario Gomez'in olduğunu öğrenirler. Dylan, biyoterörü sona erdirmek için yozlaşmış hükümet ve biyoterörizmden yararlanan kurumlara karşı bir intikam savaşı vermektedir. Leon çok geçmeden bu dronlardan biri tarafından hastalık kapar. Mario ile karşılaşır, Leon saldırılarını savuşturur ve göğsüne bir metal saplar. Mario orada hayatını kaybeder. Diğerleriyle bir araya geldikten sonra mutasyona uğramış Dylan'la yüzleşir ve onu alt ederler ve grup Alcatraz'dan ayrılır. Evet, Leon Scott Kennedy'nin Resident Evil dokuza kadar şimdilik bütün yaşadığı olaylar böyleydi. Resident Evil dokuzdaki ikinci karakterimiz muhtemelen Leon olacağı için bu videoyu en çok da yapmak istedim. Çünkü Leon benim çok sevdiğim ve Resident Evil dokuzda da görmeyi çok umduğum bir karakter. Ve dediğim gibi muhtemelen de Resident Evil dokuzda göreceğimiz ikinci ana karakter Leon olacak. Bekleyip görelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.